Diana and Roma Family.
Oliver, bak ne güzel kitabım var.
Ha? Hmm.
Merhaba. Hmm. Ha? Hı? <gasps> Merhaba.
Merhaba.
Çok üzgünüm.
Neden?
Okyanusta kayboldum. Nereye gideceğimi bilmiyorum.
Hmm. Hmm, buldum.
Ne?
Bak.
Nihayet adayı görüyorum.
E, pusula. Hadi, hadi, hadi.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi, hadi. Ha?
Aa!
Gemide delik var.
Ha? Ah, hayır.
Birlikte düzeltebiliriz.
Evet. Bir, iki.
Ha?
Yaşasın.
Hmm.
Güle güle.
Hı? <laughs>
Oo, merhaba. Vay be. Bu bir kale.
Yaşasın.
Aa.
Yardım edin, yardım edin. Vay be. Bana yardım eder misin? <gasps> Prensesin başı dertte. Ne oldu? Ejderha beni kuleye kilitledi. <gasps> Ah hayır, o burada.
Merhaba.
Bir, iki, üç. Hadi savaşalım. Ha!
Ay.
Ha! Hayya! Oh!
Ba- Ay.
Aa! Dikkatli ol. O çok güçlü. Bunu kullan. Hı? Tamam. <laughs> Yakala.
Teşekkürler.
Oh. Yaşasın. Prenses artık özgürsün. Teşekkürler efendim. Rica ederim. Güle güle. Vay be. La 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 la.
Bu bir araba. Ha? Merhaba. Vay. Yardım et. Benzinim bitti. E, tamam. Ha? Hadi başlayalım. Nyam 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 nyam. E, süper. Sağ ol. Doydum.
Güle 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 güle.
Tekerleklerimi kaybettim. Lütfen düzelt.
Tamam. Bir. Bu bir çekiç. Ha ha ha. İki. İngiliz anahtarı. Üç. Vay. Tornavida. Sonuncusu. Dört. Uh-oh. Ha. Ha. Tadam. Uh-oh. Ah, hayır. Merak etme, iyiyim. Güle güle. Neye ihtiyacın var? Kirlendim. Yıka beni lütfen. Tamam. <laughs> Artık temizim. <laughs> Sürpriz. Sağ ol. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Vay be. Bu bir roket.
<gasps> Ha? Ne? Ah hayır. Aha. Vay be. Ben bir astronotum ve roketim bozuldu. Yardım eder misin?
Tamam.
Üzeri düştü.
Yanımda aletler var.
Tamam.
Çekiç.
Parmaklarına dikkat et.
Tamam. Aa! Şaka yaptım.
Ah, ah.
Hadi.
Ha, ha.
Tornavida.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hoşça kal.
Güle güle. Ha? Aa, beğendim. <gasps> Vay be.
Yaşasın.
Yaşasın. Vay be. Anne.
Merhaba.
Baba.
Merhaba.
Hmm.
Hmm.
Mmm, yum, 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 yum.
Aferin.
Yum, yum.
Hmm, buldum. <laughs> Tada. Ne?
Bu da ne?
<laughs>
Vay be. <laughs> Hmm. Bu dondurma.
Nefis nefis.
Ha?
Hı? Yıkama zamanı.
Aha.
Buldum. Süper.
Ha? Palyaço ayakkabıları ama neden? Ho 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 ho! Beni dans ettiriyor.
Yaşasın. La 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 la.
<laughs>
Vay be.
<laughs>
<laughs> Bu da ne? Pamuk şeker.
Yum yum. Mm. Baba.
Ha? Roller skates. Aa, kendileri gidiyor. Aa, hayır, havuza düşeceğim. Aa!
Ay aksi.
Roller skate'le yüzemem. Yardım edin. Yardım.
<gasps> Oh. Evet.
Wow, wow, wow.
Bu daha iyi.
Yaşasın, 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 yaşasın.
Ah. Güle güle.
Anneciğim. <laughs>
Hmm, hmm. Ha?
Meyveler.
Wow. Meyve gibi kokuyor. Hadi deneyelim.
Hı hı.
Nom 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 nom.
Merhaba. Neler oluyor?
Ha? Bilmiyorum. <laughs>
Buldum. Hmm.
Ha, ha.
Ah vay.
Ne oldu?
Kapağında noodle'lar var.
<laughs>
Aa.
Hadi deneyelim.
Aha.
Hadi.
Ah. Aa.
Afiyet olsun. Hmm. Gerçekten çok lezzetli.
Evet.
Tamam.
Ne?
Hmm.
Şapkalarımız kayboldu.
Aa, tuhaf bir şeyler oluyor. Hmm.
<laughs> Hadi kontrol edelim. <gasps> Bu nedir?
Merhaba.
Bak, benim.
Ha? Bu da benim.
Oliver, bize bir şeyler açıklamak ister misin?
Neler oluyor?
Bak. Bu. Bam bam bam.
Aa, Süpermensin.
Evet, sen de Elsa'sın.
Elsa mı?
Evet, güle güle.
Ha? Hah.
<laughs>
Burada ne var?
Ha?
Bu da ne?
Bilmiyorum.
Wow!
<laughs> Oh, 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 oh.
Ha hapşu. Oliver, özür dilerim.
Hadi başka bir şey deneyelim.
Tamam. Müzik.
Vay be.
Vay be! Sen bir davulsun.
Silefon.
Ha! Hadi müzik yapalım.
Hadi müzik yapalım.
Evet.
Evet, bu çok eğlenceli.
Sıradaki. Üzüm.
La la la.
Vay, <laughs> sen üzümsün.
İkimiz de üzümüz. <laughs>
Harika. Hadi.
<laughs> Evet.
Ha?
Ha?
Hadi.
Ha?
Vay be, geri döndük.
Yahoo!
Oliver.
Oliver. Hı hı.
Sonra görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.